Vatandaş acından ölüyor, daha ne olsun?
<laughs> Aynen doğru söyledi.
Daha ne olsun? Bak aa, sabahtan beri geziyorum, bir tane bir şey almamışım.
Ha şimdi
Eğer böyle giderse bakın ben size söyleyeyim, iki sene içerisinde çok büyük iş yerleri batacak, bir sürü insan işsiz kalacak, hiç kimse iş yeri açmayacak. Muhalefet kazandı belediyeleri, ülkeye biraz huzur geldi.
Pok mu var ne var, hiçbir şey yok.
Zamlar da öyle büyüyerek gidecek, sonra tekrar geri çekilene kadar ölme şem ölme arpa biber de yersin.
Afrika gibi bir ülkeye gittim. Kamerun ülkesinde yaşadım. Yani oradaki yerel çalışan, yani biz üzülüyorduk. Maaşımızı alırken onlara şey veriyorduk. Böyle hediye gibi, bahşiş gibi şey veriyorduk. Şu an maalesef oradaki çalışan arkadaşlar Türkiye'ye gelip bir ay tatil yapacak durumda oldu.
Bütün iş yerleri kapanır, daha büyük felaket gelir. Yani hükümet şu anda bunun derdinde değil. Hükümet şu anda seçimi kazanırım ben, yatarım, şey yaparım, ömrüm de biter, ölürüm. Ölen insanın arkasından da konuşmayız. Olay biter yani.
Ne var gündemimizde?
Vatandaş acından ölüyor, daha ne olsun?
<laughs> aynen doğru söyledi.
Daha ne olsun? Bak aa, bir, nerede bak sabahtan beri geziyorum, bir tane bir şey almamışım.
Ha şimdi doğru söylüyor. Vallahi bak ha köfteye yine zam yapmışlar sanki şey. Bak ben de vatan, benim de otizm var. Ben de yaşam merkezi istiyorum bu çocuklara bak. Hiç yaşam merkezinden bahsediyorlar mı? Duydun mu hiç? Dur dur tamam gidelim oğlum. Dur. Ya işte uğraşıyoruz biz de ne- neler.
Düzelteceğiz diyorlar abi.
He?
Düzelteceğiz diyorlar.
Ya yok abi yok, kurban olayım. Kurban. İki buçuk yaşından beri bak yirmi dört saat beraber. Durmuyor, kusura bak.
Abi merhaba, röportaj yapalım. Vatandaşın gündeminde ne var diye soruyoruz.
Ya vatandaşın gündeminde pok mu var ne var, hiçbir şey yok. Boş ver, ben konuşmayayım. Ben şimdi tutuklarlar.
Vatandaşın gündemini soruyoruz. Ne var gündemimizde?
Geçim derdi var, ekonomi var, Ruandalılar var, fiyatların artışı var.
Düzelmez mi peki bu ekonomi?
Sizce mümkün mü? Yani bence de mümkün değil tabii. Yani bu nasıl bir şey olar? Dalga olarak düşünün bunu. Yani okyanusta nasıl bir dalga büyüyerek kıyıya kadar gidiyorsa zamlar da öyle büyüyerek gidecek. Sonra tekrar geri çekilene kadar ölme şem ölme arpa biber de yersin.
Ekonomi Bakanı da diyor ki iki bin yirmi altıda enflasyonu tek haneye indireceğim.
Yalan.
Kamuda tasarruf yapıyorum diyor.
Yalan. Elinde olsa kendisi şu anda yapar zaten. Elinde değil onun. Çünkü devletler yaşayabilmesi için enflasyona ihtiyacı vardır. Eğer enflasyon varsa devlet para kazanır. Eğer yoksa kazanamaz. Diğer gelişmiş ülkelerde de enflasyon dikkat ederseniz yüzde üç, yüzde dört, yüzde beş gibi gidiyor. Eğer yüzde sıfır olarak gitse o zaman hiç büyüme olmaz. Büyüme olabilmesi için mutlaka enflasyonun yaratılması gerekiyor. Bunu yaratan da devlettir. Hükümetler yaratır bunu.
Bilerek mi yapılıyor diyorsunuz?
Tabii ki bilerek yapılıyor. Ee, şu anda Mehmet Şimşek'in yapmış olduğu şey e, ücretleri kısmak, vatandaşın alışveriş ihtiyacını ortadan kaldırıp al işte bakın ben enflasyonu düşürdüm, hiç merak etmeyin diyor. Aslında enflasyon öyle düşürülmez. İnsanlara para vereceksin, alışveriş yapsınlar, Şirketler dönsün. Eğer para vermezsen bu insanlara, herkes evinde oturursa bütün iş yerleri kapanır, daha büyük felaket gelir. Yani hükümet şu anda bunun derdinde değil. Hükümet şu anda seçimi kazanırım ben, yatarım, şey yaparım, ömrüm de biter, ölürüm. Ölen insanın arkasından da konuşmayız. Olay biter yani.
Vatandaşın gündeminde Türkiye'de işte ekonomik krizden var. En büyük sorun zaten bu Türkiye'de maalesef. Yani <clears throat> Türkiye şöyle bir şeye geliyor, çok üzücü. Mesela üniversite mezunu okuyan insanlar yani dört yıl okul okuyor. Kalifeli elemanlar neredeyse beyaz yakaya geçti durumuna geldi. Bu da ekonomiden doğru kaynaklanıyor. Şu an bir kişi dört yıl emek harcıyor, okul bitiriyor ve sonra gidiyor kasiyerde ya da ne bileyim bir A V M'de yöneticilik yapıyor. Ama kalifeli eleman şu an beyaz yakanın neredeyse on kat fazlasını kazanıyor.
Hem ekonomik olarak sıkıntı yaşıyor insanlar hem ev sahiplerle, özellikle kiracı olan insanlarla ev sahipleri yaşıyoruz. Yani başlı başına bir sıkıntılar var. Başka bir şey yok. Yani iş bulamıyor insanlar var. Diyor ki on beş liraya kim çalışacak? Ah, şu an yemek yedim açıklarda söyleme sahip bir taş yemek iki yüz yirmi beş lira. En büyük paramız da bir yemek yemiyoruz.
Görmüyor musun? Nasıl öyle baksana her taraf. Sen gitsen bir tane çay içsen yirmi lira. En ucuzu. elli liraya da var. Vallahi böyle ne olacak bilmiyorum ben de. Öyle bakalım. Bir şey olacak herhalde. Böyle olmaz mı?
iki bin yirmi altıda enflasyon tek haneye düşüreceğim diye ekonomi.
Yok abi. Yok canım, nerede mümkün mü ya? Nasıl düşecek? Nasıl düşecek? Böyle bir konuşmadan falan olmuyor bu işler ki. Enflasyon düşecek bir önlem bir şey yaparsan düşer. Yoksa nasıl düşecek? Emekliyim. on bin, on bir bin üç yüz lira alıyorum. üç yüz, bazen daha aşağıda düşüyor. Yok işte öyle gidiyor bakalım. Öyle emekliyim işte. Paranın ucundan ucundan koparıp koparıp yiyoruz azar azar. Çok yedim <laughs> bitiyor.
Peki erken seçim istiyor muyuz?
Tabii ki istiyorum ya. Ama erken seçimi istiyorum ama yani yeni gelecek olan hükümetteki bu hemen elinde sihirli bir değnek olup da hemen tak diye her şey olmaz yani. Mümkün değil. Yani insanın doğasına aykırı şeyler bunlar. Nasıl ki şu anda deniyor ki iki üç sene sonra işte düşürürüz diyor. Yeni gelecek olan ekonomi de iki üç sene sonra düşürebilir. Başka şey yok. Ama huzur içinde oluruz. Polis devleti olmayız. Demokrasi olur. Huzur olur. Bakın muhalefet kazandı belediyeleri. Ülkeye biraz huzur geldi. Düşünebiliyor musunuz? Şu anda hükümet eğer e, çok büyük bir oy alsaydı ne hale gelirdi şu yer? Şu yolu görüyorsunuz değil mi? Bu yolu kim yaptırdı? Büyükşehir Belediyesi değil mi? Sor. Tayyip Bey sağ olsun, Tayyip Bey yaptırdı diyorlar. Algı çok önemli bir şeydir. Algıyla beraber hükümet yönetilmez. Yani ülkenin şu anda durumu her yer İstanbul gibi değil, Ankara, İzmir gibi değil, Çeşme, Bodrum gibi de değil. Bir gidin bakın şeylere, İç Anadolu bölgesine. İnsanlar ekmiyor, üretmiyor, beslemiyor. Yok, hayvancılığı öldürdüler, tarımı öldürdüler. Bunlar iyi günlerimiz. Yani eğer bu şekilde böyle giderse iki üç sene sonra e, üretecek insan da kalmayacak. Çünkü köylerde insanlar yaşamıyor artık. Herkes şehre geçti. Köylerde su yok. Bütün yeraltı suları bitti. Yok, bu sene İstanbul'a kar yağmadı ya. Düşünün yani, o kadar felaket geliyor ki yani ben felaket tellalsız olmak da istemiyorum ama eğer böyle giderse bakın ben size söyleyeyim, iki sene içerisinde çok büyük iş yerleri batacak.
Bir sürü insan işsiz kalacak. Hiç kimse iş yeri açmayacak. Ben iş yeri açtım. üç bin lira elektrik parası geliyordu ayda bana. İsyan ediyordum. üç bin lira elektrik parası olur mu diye. iki ay sonra otuz beş bin lira ödemeye başladım. Şirketi kapattım. Yani çok e, şeyin durumu iyi değil. Ülkenin durumu iyi değil. on bin liraya insan geçinir mi ya?
Emekli yılı oldu demişlerdi.
Ne emekli yılı ya? <laughs> Ben de söylüyorum. E, Cumhurbaşkanı yılı. Hadi bakalım buyurun. Oldu mu? Ya lafla peynir gemisi yürümez yani.
Yani şu an ülkede bu ekonomi durumu düzelmezse ülkenin bir refah payı zaten sağlanamaz.
Düzelteceğiz diyor Ekonomi Bakanı.
Yani çok zor. Şöyle çok zor hocam. Ben yurt dışında kaldım zaten bir on yıl falan yaşadım. iki bin on üç yılında yurt dışına gittim. Afrika gibi bir ülkeye gittim. Kamerun ülkesinde yaşadım. Orada çalışan, yani öyle bir para değeri kaybetti ki bizim T L'miz. Yani oradaki yerel çalışan, yani biz üzülüyorduk. Maaşımızı alırken onlara şey veriyorduk. Böyle hediye gibi, bahşiş gibi şey veriyorduk. Şu an maalesef oradaki çalışan arkadaşlar Türkiye'ye gelip bir ay tatil yapacak durumda oldu. Yani oranın mesela parası S F A. Yani S F A Fransızların çok daha değerli.
Paraları daha mı değerli?
Yani şu an yani ne diyorum bak, şu an Afrika'daki çalışan bir insan, motosiklet şoförü bile Türkiye'ye gelip tatil yapabilir. Hani bir ay boyunca. Yani ülkenin ekonomi şey düzelmesi için işte dediğim gibi yani iş alanı çok tamam ama şu an millet gece gündüz çalışıyor. Hani ekstra işe gidiyor. Mesela ben bir temizlik firmasında yöneticiyim. İşte kadro tamamlamak için talepte bulunuyoruz. Çoğu gelen kişiler mesela hemşire geliyor, zabıta geliyor. Yani ekstra adam işte beş on kuruş para alayım ki evime götürebileyim diye. Yani şu an bir insanın on altı saat çalışma şeyi değil. İnsan en fazla sekiz saat çalışabilir. Haftada kırk saat çalışabilir. Yani bunun üzerine geçemez bu maalesef. Yani ülke mesela diyorlar işte ekonomi, mesela yanlış bir politikayla izleniyorlar. Ne diyorlar? İşte İslamiyet'in kılıcı diyorlar. Ya kardeşim senin ekonominin düzelmesi İslamiyet'in kılıcından kurulmaz. İslamiyet'in kılıcı nasıl kurulur? Ülkende bir refah olur, bir huzur olur, bir ekonomi düzgün olur. İslamiyet'in kılıcını kurarsın ama senin ülkede ekonomi kötü olursa İslamiyet'in kılıcı nasıl kuracaksın? Hırsızlık çoğalacak, gasp çoğalacak, affedersiniz fuhuş artacak, zina artacak. Yani ilk önce ülkenin refah payı bir kurtulması lazım. Ondan sonra İslamiyet'in kılıcı kurulur diye düşünüyorum yani. Yani o yüzden de maalesef şu an ülkenin geldiği durum belli. Yani kira ortalaması neredeyse asgari ücretin iki katı yani. Şu an bir yirmi beş bin T L'den aşağı bir ev yok. Hani İstanbul'da bildiğim kadar. Hani milletin aldığı parası on yedi bin lira. Hani şu an millet, yani önceden neydi mesela, bundan bir hani ülke her zaman da kötü değildi. Yani iki bin birden iki bin on yedide güzeldi. Yani herkes yani çalışan bir insan ev alabiliyordu. Bir bak sahibi olabiliyordu ama şu an yani çok zor. Yani şu an devlet memuru bile, yani bilmiyorum şu an memurların ne kadar maaşını ama yani şu an neredeyse bir mucize oldu. Yani bu yüzden de bu ülkenin şeyi çok zor yani düzelir. Yani bir kırk yılı alır diye düşünüyorum yani. Belki de yanlış düşünüyorum bilmiyorum ama yani maalesef ülkenin geldiği şey bu. Yani dediğim gibi yani ilk önce yani tamam güzel bir politika. Herkes İslamiyet'in kılıcının altında yaşamak ister. Herkes, ama ilk önce bir refah payının düzelmesi lazım. Üniversite mezununu kalifeli elemandan bir ayırman lazım. Yani şimdi adam dört yıl üniversite okuyor. Ailesi işte dişinden tırnağına anlattırıyor. Çocuğunu oku diyor. E dört yıl okulu bitiriyor. İşte bu da eğitim de kötü. Mesela üniversitenin önünü açmaması lazım. Kısıtlı yapması lazım. Az olsun. Az kişi üniversite mezunu ama onlara bir iş imkanı sağla. Sen şu an kalkıp bir öğretmenle bir marangoz aynı kefeye koyamazsın. Adam oraya dört yıl bir emek harcamış. Yani şu an biz görüyoruz. Yani bizim şirket Türkiye'nin belki en büyük şirketi, rakip yok.
I S S hep yöneticimiz mavi yakadan gelme. Yani şeyden gelme yok. Yani bir üniversite mezunundan bir beyaz yaka olan yok. Hep alttan gelme. Çünkü adam şu an tecrübeye bakıyorum diyor. Ya bir insan dört yılda ne tecrübesi öğrenebilir? Sen her tarafı üniversite açmışsın. Yani o yüzden e, şu an ülkenin bile tek sorunu ülkenin huzuru ve refahı, bir de ekonomisi yani.
Var başka ne olacak gündemimizde? Yazık yani oradaki insanlara yazık. O insanlara üzülüyoruz. Bu yani. Söylenecek söz yok ki. Direktmen yani söylenecek söz kaldı mı sence? Yani insanlıktan nasibini almamış bir insan, ne söyleyebilirim ben Netanyahu'ya? İnsanlıktan birazcık nasibini almış bir adam bu kadar katliam yapar mı? Resmen soykırım yapıyor adam. Yıllarca sömürdü, sömürdü, sömürdü topraklarını. O topraklar Filistin toprağı. Abdülhamit Han'dan onlara hediye edilen, hibe edilen bir topraktı orası. Ama elindeki toprakları dahi, halbuki o orada göçmen iken, İsrail'in orada zerre kadar hakkı yok iken bugün kendisi Filistinlilerin elinden toprağı alarak kendisi oraya yerleşti. Asıl orada hak sahibi olan, toprak sahibi olan Filistinli, Gazze'li halk. Yani daha ne söyleyebiliriz?